What is this bro?
Marijuana.
Ha.
Join. 100.
Teşekkür ederim. <laughs> It's enough. Relax edeceksin. Reklamcı gibi oldum ya. Bal satan adamlar gibi oldum. How are you?
Good bro.
So every Friday we clean a different location on Gili Trawangan. We collect cigarette butts in big plastic bottles.
Dostlarım, hepinize şöyle bir manzaradan günaydın. Dün size bahsetmiştim. Burada bir tane firma bizim transfer işlemimizi yapacak. Buranın Maldivleri olan Gili'ye gidiyoruz. Pelabuhan Padang'dayız arkadaşlar. Gemiler buradan kalkıyor. Yolculuğumuz 3,5 saat sürecek. Yolda uyuyakalmışım ama buranın var ya suyu bir güzelleşmeye başladı yalnız ha. Turkuaz rengi. Bayağı kalabalık. Evet. Güzel manzaralar bizi bekliyor. Gili Adası. Burası backpacker dolu. Gideceğimiz firma da Vijaya Perkasa. Thank you. Gemi gelecek. Yalnız para falan bozduracaksanız merkezi yerlerde bozdurun. Yemek de olsun, para bozdurmak da olsun. Burada biraz daha pahalı. Bu Gili Adası backpackerların, yani bu kardeşlerimizin daha çok tercih ettiği bir yer. Çantalar yükleniyor. Bunu bilet alırken vermişlerdi. Şimdi geri veriyoruz. Yalnız dışarıda çok nem var ya. 3,5 saatlik yolculuk başlayacak. Baksana bebesiyle gelmiş. Abi motorun üzerine bile koymuşlar bakın o tanrılara sunulan sepetler, çiçek dolu sepetler. Ya ben de çiçek görünce dayanamıyorum, alasım geliyor. Hem korusun diye, hem şans getirsin diye, hem kötü enerjiden korusun diye, doğa niyetine. Bu adama kültürü Hinduizm'de çok var bu tarzda şeyler. Motorların üzerine de koymuşlar o yüzden. Arka tarafta oturuyorum. Böyle manzarayı seyrede seyrede giderim.
Şimdi nasıl bir yol yaptık? Bali'den, Padang Bai'den nereye geldik? Gili Trawangan'a geldik. Yalnız burada dostlarım bu çok meşhur bir fotoğraf var ya. Suyun altında heykeller var. İşte oradayız. Sosyal medyada denk gelmiştir muhtemelen. Buranın bir diğer güzelliği teknelerle çıkıyorlar ve balık avı yapıyorlar. Bunun için özel turlar var. İlk izlenim güzel. Hello. Thank you so much. Yalnız adaya adımı attık. Bizi ilk karşılayan ne oldu? İstanbul kebap. Hello. Where is boss? Türkiye. We came. Can you speak Turkish? Not. Bilmiyorlarmış bunu. Teşekkür ederim. <laughs> It's enough. Hello. İnsanlar yalnız çok böyle güler yüzlü, işte merhaba diyorlar, selam veriyorlar. Baksanıza abi, kedileri de var yani. İstanbul kebabın önünde. Thank you so much. Bye bye. Dostlar, böyle bir yere geldik. Buralar bir üst katta yer var, bir alt katta yer var. Böyle bir yer. Ya fiyatlar da normalde biz Booking'den yer ayırmadık. Buraya gelip konuşalım dedik. Kahvaltı dahil 500 dolara 4 gün. Çok büyük odalar. Yani şöyle söyleyeyim. 2 kişi geldiniz diyelim. Şurayı günlük kiralayacağınız fiyat kahvaltı dahil 50 dolar 60 dolar arasında bir fiyat var buranın. Okey. Otel neymiş abi? Otel Laguna Beach Resort. Tam sahile sıfır. İşin güzel tarafı bir de hemen otelin ön tarafında bisikletler var. Bu bisikletler de 3 dolara kiralanıyor 24 saatliğine. Böyle bir yer. Abi şortu giyip suya atlamak istiyorum ya.
Evet.
Öyle.
Oil from this tree.
Arkadaş geldi, bunu satmaya çalıştı.
For it's composition, boss.
This is for what? Stiff neck,
Yes.
bone pain, ağrı, diz ağrısı, bel ağrısı, baş ağrısı, sinüzit.
Ha, bunu alalım bir tane. Baş ağrısı var bunun.
Unaqa otellar katta, kichik kammi?
Smell, boss.
Smell, it smell.
Bu жenshenmi? Жenshen bu.
No ginseng root.
No жenshen.
No ginseng root. Root oil tree. Oil from, yes, Paramount root.
Oil.
Oil from this tree. Excuse me, boss. Smell, boss.
Benim kaçırma.
Ağaç kökünden yapılıyormuş.
Baş ağrısı için, sinüzit için, diz ağrısı için, bel ağrısı.
Abi sinüzitler, baş ağrısı, bel ağrısı, diz ağrısı, egzama, cilt rahatsızlıkları, relax, reklamcı gibi oldum ya. Bal satan adamlar gibi oldum.
Paramount.
Paramao ağacının yağı dostlarım.
Yes, oil Paramount.
%100 orijinal.
Fresh oil Paramount.
Ben tatil moduna girdim. Gelin sizinle beraber şöyle adayı gezelim. Şu anda Gili adalarındayım. Adalar diyorum çünkü burada 3 tane ada var. Karşı taraftaki ada Gili Meno Adası. Buranın en sakin adası. Aile için çok uygun bir yer. Genelde balayı çiftleri Gili Meno Adası'nı tercih ediyorlar. Aynı zamanda orada kaplumbağaları korumak için alanlar da var. Şu anda bulunduğum yer ise Gili Trawangan Adası. Burası daha çok backpackerların, gezginlerin, eğlenmeyi sevenlerin tercih ettiği bir ada. Bir tane daha ada var, Gili Air Adası. Bu da tam ikisinin ortası. Ne o kadar sakin ne bu kadar hareketli bir yer. Burada bugün birinci günüm. Birçok otel var, birçok işletme var. Genelde insanlar buraya niye geliyor? Buraya Endonezya'nın Maldivleri deniliyor. Şu anda bilmiyorum renk nasıl ama çok güzel görüntüler sunacağım size. Çünkü çok berrak bir su var ve suyun sıcaklığı gerçekten çok iyi. Burada peki ne yapılır dostlar? Burada ne yapılırsa hepsini yapmaya çalışacağım. Şnorkelle dalış yapılıyor. Tüplü dalışlar yapılıyor. Şu tarzda kayaklar kiralanıyor. Paddleboardlar kiralanıyor. Balıkçılık aktiviteleri var. Teknelerle açılıp balık tutuyorlar. Bu suyla alakalı aklınızda ne varsa burada yapılabiliyor. Tabii birçok böyle geniş plaj var. Kendim yüzümü niye çekiyorsam şu anda. Buranın bir başka güzelliği, bir başka özelliği de ne biliyor musunuz dostlar? Burada araç yok. Genelde bisiklet kiralıyorlar. Yarın da bisiklet kiralamayı düşünüyorum. Bunun yanında bu at arabaları var. Onlardan kiralayıp onlarla bir yerden bir yere gidiyorlar. Zaten yani yürüyerek bir ucundan bir ucuna bir saatte rahat bir şekilde gidersiniz. Öyle bir yer, küçük bir yer. Ben de bu anlattıklarımın hepsini size sunacağım. Öteki tarafta muhtemelen gün batımı. Bir günde gün batımı izlememek olmaz tabi. Karşı taraftaki büyük dağ silsilesini görüyor musunuz? Orası da Lombok. Lombok adası.
Ya çok ilginçtir. Eğer gidebilirsem o Lombok Adası'nda yaşayan bir Türk varmış. Ve bu abimiz orada yetim çocuklar için yerler yapıyormuş. Onlarla ilgileniyormuş. Onlar için iyilik yapıyormuş. Yani iyiliği besleyen bir abimiz varmış. Onun hikayesini çekmek istiyorum. Hatta belki de fırsat olur. Onunla beraber çalışırım. Ona yardım ederim yaptığı işlerde. Bakalım. Umarım yapabiliriz. Dostlarım, şimdi burada yürürken arkadaşları görmüştüm. Onlar ellerinde işte çöp poşetleri ve yerdeki sigara izmaritlerini topluyorlardı. Şimdi tekrardan burada görünce hanımefendiye sormak istedim. Ve bir selam vereyim dedim. Hello.
Hi.
How are you?
I'm very good, thank you. How are you?
Thank you so much. So can you explain and their cleaning area? You are doing organization.
Yes. Yeah, so this is a part of the organization called the Gili Eco Trust.
So,
So we have an initiative called Debris Free Friday. So every Friday we clean a different location on Gili Trawangan. We collect cigarette butts in big plastic bottles because we find a lot of cigarette butts. So usually every year we get around 9,000 kilos of rubbish off the beaches.
okay. You are living here 12 years.
Yeah. Living here for 12 years. So working as a restoration instructor for coral. So we try to planting all the corals, but then also organizing beach cleans with all the businesses, trying to get the tourists involved and get the local community involved.
Okay. Wow. Really, that's great. Really, that's great.
Yeah.
Also, I wanna join next Friday I will come and I wanna do also.
Yes, please. Yeah, on Friday. Yeah.
This is yeah.
Nice one. I'm Sean, by the way. What's your name?
Bye. My name is Melih.
Millie, nice to meet you. Thank you so much.
Nice to meet you too.
Thank you for joining and noticing.
Thank you. Şimdi hanımefendi açıkladı. Size de şöyle söyleyeyim. Yani her yıl bu şekilde çöp topluyorlarmış ve bu hanımefendi burada gönüllü bir şekilde çalışıyor. Arkadaşlar da ona yardım ediyorlar. 12 yıldır burada yaşıyormuş. Ve işte bu tam olarak bahsetmek istediğim nokta. Bir yerden bir yere gidiyorum ama oraya giderken oraya bir güzellik katayım. Bir çöp varsa çöpü temizleyeyim. Ekilecek dikilecek bir organizasyon varsa, bir ağaç dikilecekse ağaç dikeyim. Yani bu tarzda bir felsefeyle aslında yol almak istiyorum. Bugün de ilk geldim. O arkadaşları, genç arkadaşları görünce konuşamadım orada. Çünkü onlar da çöpleri topluyorlardı. Her cuma günü burada bu organizasyon devam ediyormuş. Ben de önümüzdeki cuma günü gelip bu arkadaşlara katılıp buradaki çöpleri toplayacağım. Abi ne güzel işte ya. Yani insanlar geliyor ve güzelleştiriyorlar geldikleri yeri. Dostlar, ses geliyordur muhtemelen. Kur'an açtılar. Gili Adası Lombok Adası'na bağlı olduğu için, Lombok Adası da şu karşıda bahsettiğim adalar. Burada ezandan önce Kur'an okunuyormuş. Yani yerel halk çok güler yüzlü, işte kendi ibadetlerini yerine getiriyorlar ama burada arz talep meselesi, turistlerin de ihtiyaçlarını karşılıyorlarmış. Şu anda duyduğunuz gibi burada Kur'an okunuyor. Bu tarafta müzik çalınıyor. Bali Adası Hinduların ağırlıklı yaşadığı yer. Burası ise Müslümanların ağırlıklı yaşadığı yer. Yalnız hava kararmaya yakın daha da bir güzelleşti. Ya çok güzel çiçekler var dostlarım.
Allah huzur verici ya. Dostlarım, yeni bir günden hepinize günaydın. Şimdi bisiklet kiraladık ki size gelmeden önce birkaç şeyden bahsetmek istiyorum. Buraya gelip oteliniz uzakta da olsa sağa sola yemek yemeye, işte akşam eğlenmeye gideceksiniz, bisikletle çok rahat bir şekilde gidebilirsiniz. Ve hem spor hem de yani adanın güzelliklerini bu şekilde görebilirsiniz. Ben ilk defa bu tarafa geçeceğim. Böyle adanın etrafında tam bir tur atacağız yavaş yavaş. Ve size etrafı göstereceğim. Fiyatı ne kadardı? 50.000 rupi. Dün akşam birkaç pazarlık yaptım. <laughs> Çünkü burada fiyatlar şöyle başlıyor mesela. 2x fiyat çekiyorlar. Sonra konuşunca 1x'e düşürüyorlar. Hatta soruyorlar ne kadar vereceksin diye. Bunu soruyorsa bir defa sen ne kadar vereceksin diye. Kesin yani istediği fiyatın çok üstünde bir rakam söylemiştir. Genelde de yarı fiyatı alıyoruz. Bugün de abi at kiraladık. Gün batımında havada da güzel olursa eğer yani at bineceğiz bir saat boyunca.
Alugaram durante um dia. Eu depois digo que estas são para vocês. Sim, que esta amarela também. Yeah. Por acaso esta
Yalnız dostlarım adanın diğer tarafına geçtim. Bu taraftan gün batımı oluyor ve biraz daha sakinlik burada. Öteki taraf parti, bu taraflar biraz daha sakinlik var. Yalnız mekanların güzelliği nasıl? Bir de bambu ağaçları var ya, bu ağaçlar bildiğim kadarıyla bakteri falan de tutmuyor, üretmiyor. Bambu kuvvetli, dayanıklı ve hafif bir ağaç. O yüzden her yerde kullanılıyor. Çit yapımında, oturak yapımında, ev yapımında. Bu arkadaşlarımız da bayağı kullanmışlar. Tabii betonlaşma da var. Bir de burada ya baksanıza, öteki tarafta çöp falan toplanıyor ama burada sıkıntı var biraz. Burada biraz sıkıntılar var. Belediye burada çalışmıyor. Şimdi Ekim, Aralık'tan sonra da artık yağmur mevsimi başlıyor. Burada da şimdi ara ara bazen gök gürlüyor falan ama genel olarak hani yağmur sezonunda bile yağmur yağıyormuş, gidiyormuş. Mayıs'tan sonra, Nisan Mayıs'tan sonra asıl sezon başlıyor. Buraya gelecek olanlar ona göre bir plan yapabilir.
Thank you, thank you. Thank you bro, thank you. What is this bro?
Marijuana.
Ha.
Join.
Join.
100.
100. 100.000 diyor. Eğlence diyor. Dostlar şuraya bakın. Yeah bro. Yo bro, thank you. Arkadaş burada büyülü mantar var arkadaşlar. Magic mushroom. Arkadaş da peşime yapıştı. Adanın bu tarafı böyle. Yalnız şurası çok güzelmiş ya. Çok geniş bir alan. Burada da at turları başlıyor. Ve bizim de at turu saatimiz geliyor. Saat 5'te at turumuz var. Nasıl olacak? Gün batımında da biraz renk verirse o da çok güzel olur. Evet. Şimdi bisikletten ata geçiyorum. Arkadaş orada bekliyor. O havada dönüyor dostlar. Gerçi yağmurda da güzel olur ata binmek. Atlar hazır. Hello my friend. How are you? How are you?
Good bro.
Everything good. They are coming.
Oh yeah.
Yeah. He? He?
Luna, my name is Luna.
Una.
Yeah, Luna.
Una.
Beautiful name.
Una. He?
What you have your brand for the big one?
He, bir büyük olana bunu mu vereceksin? Evet.
What's your name?
What's name? Oca. Bizimkinin tokası nasıl?
Yes, my girl.
Yeah, yo, yo. Sahilde biraz koşturabilirsem koşturacağım. Yeah. Evet, turumuz başladı bakalım.
Go.
Haydi bakalım, haydi.
Go.
Yeah. Yeah. Ha. Haydi. Haydi. Millet burada gün batımını izlemeye geliyor. Süt gibi kumlar. Var güzel de bir gün batımı olduğumu efsane olur. Su da çok güzel ya.
Hey. Bro, let's run. Haydi. Haydi. Haydi kızım. Bu arkadaşlar dedi ki aga atlar çok iyi koşuyor. Biz de zaten Türk coğrafyasından gelmişiz. Atın üzerinden dört nala gideceğimizi düşünürken burada turistik bir gezi oldu. Evet olsun. Az da olsa koşabildim, biraz da olsa. Yalnız bakın gerçekten manzara çok iyi. Ata binmek de keyifli. Suyun içerisinden geçmek de keyifli ama ya aktiviteler turistik aktivite. Dostlarım, Gili Adalarından bir videonun daha sonuna geldik. Mümkün olduğu kadar deneyimlerimi size aktarmaya çalışıyorum. Yaşadıklarımı. Bu tarz videoların devamı gelecek. Beğeni ve yorumlarınız beni motive eder. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Gün batımı bitti derken hala devam ediyor.